Medusa, Yunan mitolojisinde Gorgon. Medusa, Yunan mitolojisinde yer alan yılan saçlı, keskin dişli, dişi canavardır. Gorgon kardeşlerden tek ölümlüdür. Bu yüzden insanların kahramanı Perseus tarafından öldürülebilmiştir. Medusa, Yunanca korkutucu anlamına gelir. Yarı kadın yarı yılan olan Medusa, üç Gorgon kız kardeşten biridir. Diğer iki kız kardeş, Stheno ve Euryale'dir. Medusa, güzel bir genç kızken, deniz tanrısı Poseidon tarafından Athena'nın tapınağında tecavüze uğrar. Athena, Medusa'ya duyduğu öfkeden dolayı onu lanetler. Medusa'nın saçlarının yerine yılanlar çıkar ve gözlerine bakanı taşa çevirir. Medusa, Yunan mitolojisinde önemli bir figürdür. Genellikle kötülüğün sembolü olarak tasvir edilir. Ancak, bazı yorumcular, Medusa'nın güzelliğinin ve gücünün cezalandırılmasının, ataerkil bir toplumda kadına yönelik bir baskının ifadesi olduğunu öne sürerler. Medusa, modern kültürde de popüler bir figürdür. Kitaplarda, filmlerde, televizyon programlarında ve video oyunlarında sıklıkla yer alır.